Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere ilk tabarını yapıyoruz. Yani bu video süper. İlk başta tabarı bildiğiniz üzere 78 78 bölüm ara. O zaman ilk tabarımız. Ayrıca Plunger neden da Bakalım neden Plunger
Are you okay?
Dave,
Arkadaşlar, ilk başta bu ilk tabarımız şu.
You don't look good.
No, I'm
Acaba asker ırkı gelebilir mi?
Can you get up?
Asker ırkı belki de gelebilir. Yani gelme Sürekli bakın.
Something terrible happened. We need to get out of here as soon as we can.
Oğlum yine bir tane daha bir de o
You think it's the glad experiment?
Whole system overloaded. Only one thing.
Yani asker ırkı belki gelebilir yani, bilmiyorum. Asker ırkını yani bilmiyorum.
Not good.
Bilmiyorum asker ırkını. Asker ırkını bilmiyorum. O zaman ikinci tabarımız.
Is this blood?
Bunu pek kesin
Wait.
Arkadaşlar, 78 çabuk gelir. 78 çabuk gelir.
Is this blood?
Wait.
Where is everybody?
78 çünkü bayağı önemli taşıyan bir bölüm yani, bilmiyorum. Gelebilir çünkü DaFuq'un önceden 70 yapan bir ekibi var yani. Belki o ekip 7. O ekip belki o ekip bayağı bir süre içinde, yani bayağı bir süre dediğim 9 5 gün, 9 11 veya 19 gün içinde 78 kaç dakika olacaksa bence yarısını tamamladılar. DaFuq'un da 78'e müdahalesi olacak mı bilmiyorum. Müdahalesi olsa yani bilmiyorum. Müdahalesi olsa 78 çabuk çabucak gelir. Son kaldı iki tavarımız. Yani arkadaşlar, bu yani bilmiyorum. 78 belki çabuk gelir. Çabuk gelirse gelmez. Bilmiyorum. Bilmiyorum. 78 belki bu videoyu yaptıktan 3 gün sonra gelecek. Çünkü o kadar çok yapıldı. Yaptılar adamlar. O kadar çok yaptıkları için yarısını bitirmiş olmaları. Yani onlar söyle söyle şu dakika. Ay 78 belki bilmiyoruz. Belki bilmiyoruz. Belki DaFuq Boom ve ekibi Ben iki dakika bu ve ekibi 2 dakika bir günlüğüne mola ve bir günlüğüne birkaç günlüğüne mola vermiş olabilir. Arkadaş ayrıca mola vermiş olabilir. Bilmiyorum da. Yani bölüm bence çabuk gelebilir. Bence çabuk gelebilir. Bence bölüm çabuk gelebilir. O zaman son teoriden son teori ve dördüncü teori. Var. Bu teoriler uzun olacak. Bu teori uzun olacak. Bu teori uzun olacak. Baya baya uzun olacak. Aklım. Arkadaşlar çok arkadaşlar Titan Speakerman hani en son kendileri 78'de gelmezse rekor kıracaklar. Yani 4 maç 4 maç yani 4 never 4 maç <laughs> maç 4 bölümdür gözükmüyor. Yani ama son 3 bölümdür gözükmüyorlar. 4 bölüm hatta neyse kaç bölüm yani. Bu bir ek bölüm ek bölümden saymıyoruz. Ama yani bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Titan Speakerman ırkı bence arkadaşlar bir daha diyeceğim. Çünkü o bayağı önemli. Ya bence gelebilir ya. Gelse 79'da gelir veya ben tahminim ya 79 ya da sezon 26'da gelirler. Yani ya 79 ya da sezon 26'da. Bence sezon 26'da gelme olasılığı daha var yani. Daha çok yüksek. Yüksek yani %88 oranla gelebilir. 79'da %65 68 69 oranda gelebilir. Bilmiyorum. Siz yazın hangi bölümde gelecek? Sezon 25 daha dün ondan önceki gün o güne bağlı düne bağlanma gecesinde çıktı yani bayağı yakın bir tarih çıktı yani. Yani gerçekten ve biz izledik üsteliğine. Yani bilmiyorum yani. <laughs> Yani Titan Speakerman'den geri dönme mevzusu biraz içime yattı. Geri dönebilirler biraz. İçime geri dönebilirler.
Speakerman'ler meselesi geldi. Ayrıca niye kardeşim bak? Niye? Bak bu videoyu izliyorsun veya izlemiyorsun. Niye yoruma basmıyorsun? Bak ben diyorum her gün yorum at. Gideyim yoruma bakayım dedim. Yok. Sizden takipçi olmaz, adam olmaz. Ben başka bir kanal açarım ve size bunu hiç kimseye duyurmayacağım. Hiçbir kimse söylemeyeceğim. Ya yeter ya. Böyle öyle sadece bazı kişilere özel bazı özel kişilere açık olacak bu. Bu bana be. Yani yeter ya. Yani ama yani ilk baş teoriye geri döndüğümüzde teorilerimize. Sizden Speakerman olasılığın gelme olasılığı var. Gelme olasılığı var. Ayrıca arkadaşlar, bugün iki video, normalde iki video çekecektim. Ama yani bir videoda yani uyuyacağız ya. Yani böyle uyuyacağız, ondan çekmiyorum bir videoyu. Bu da bugünkü videomuz olacak. Bilmiyorum. Bilmiyor. O. Ama yani arkadaşlar Titan Speakerman'lerin dönme teorisi biraz içime yatıyor. Yani ben ya dönebilirler yani bilmiyorum. Dönebilirler. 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 Yani bilmiyorum. Dönebilirler. R O. Yani bilmiyorum, dönebilirler. Bilmiyor o yani dönebilirler. Bir çok oranıyla dönebilir. Yani ben bilmiyorum. Büyük büyük olan da gelebilir. Evet. Şimdi geldi altın beşinci ve son teoriye. Az kala altı diyordum. Bu teori gerçek teori. Kulakları açın. Kulaklarını aslına kadar açıp beni dinleyin. Dinleyin ve yorumlara yazın fikir. Eğer yazmazsanız bu kanalı kapatacağım ve bazı kişilere özel bir kanal açacağım. Yeter ya. Yeter.
Neyse arkadaşlar yani yeter ya. Bu teori o kadın bir kişi var zaten. Hatta biz görmüştük de hava videosunda da onun teorisi. İşte o kişi geri dönebilir. Bazı kişiler diyor ki geri ne dönecek? Daha bu bölümde gözüktü. Daha bir saat 79'da değil. Daha biz 79'da değiliz. Ay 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 neyse konuş. Yani o kadın ya Dafun karısı diyorlar. Bence de Dafun karısı yani. Çok bence Dafun karısı ya da Dafun bir kız. Dafun karısı olma olasılığı %90. Kız arkadaşı olma olasılığı %50 yani. Burada 40 olanda fark atıyor. Karısı olması isteği. İşte yani bilmiyorum. Dafun bence karısı ama onu boş veriyor. Yani bu ikisi ya, yani bu ikisi yere düşen kameramanları özel olarak ajan mı yapıyorlar? Zaten bunun bir örneği yapıyorlar. Ben bilmiyorum. Bilmiyorum yani ben bunu. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Burada da bazı kişiler diyor ki ellerinizi yıkamayı unutun kamera. Gerçek kameramanların insan okuma yazmaları var yani bunu boşuna yazmamışlar. Ya bilmiyorum yani bu teori biraz net destekliyor. Bilmiyorum yani. Pu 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 pu. Arkadaşlar yani bilmiyorum. Ya anasını sat. Çok kısa bir video olacak. Abi yok. Gerçekten dakikaya bakacağım. Dakikadan o ya o of be. Arkadaşlar ben bilmiyorum ve bu teoriyi bitireceğim. Dafun karısı olabilir mi yazın. Bu özel bir kişi mi bilmiyorum. Özel bir kadın mı bilmiyorum yani. Tabii ki de o videoyu izlemişsiniz. Bazı kişilere özel bir video yapacağım. Kanal yapacağım eğer. Eğer bu böyle giderse bakacağım like, bütün videolarıma like'lar sıfır, yorumlar sıfır olursa yorumlar sıfır. Ben bu kanalı kapatacağım. Siz inge inge olacaksınız yani. Yani bebekler bebek kanallarımızda yok.
Siz of Muhammed niye değiştirdin kanalını diye. İşte bana like atmazsanız sizi böyle olması neyse bulmuyor. O zaman DaFuq neden Plungerman'i tuttu teorisi? Bence de DaFuq Plungerman'ı özel olarak kesti yani. Artık azanı yaptı. Dedi ki ortada kalan son sensin. Seni azanım yapıyor. Plunger öldükten sonra dedi ki seni azanım yapıyor. Ondan sonra izin vermedi Plunger'ın anlamı. Yani çünkü sebebi memnun. Plunger Man'i ya ajanı mı yaptı belli değil. Plunger Man'in demek ki DaFuq Boom hayata dönmesini istemiyormuş. İstemiyor. Ulan, ulan, ulan. Sana şimdi bir kafa atacağım ha. Aa, Plunger Man'i tamam tamam geri döndürdüm diyeceksin ha DaFuq. Yani arkadaşlar yani DaFuq'un yaptığı bu seri Japonca'dan da var. Ruslardan da var. Amerikanlardan da var. Türkiye'den de var. Bayağı çeşit bir ülkede var yani. Bayağı çeşit bir ülke. Ya bayağı çeşit ülkede bu işleniyor bu seri. Ama yani bilmiyorum. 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 Abi sen de bilmiyorsun. Plunger Man'i DaFuq neden böyle tuttu diye soracak olursanız bilmiyorum. Ve ayrıca yarın yeni kanal açacağım. Açarım. Ama bu kanalı herkesten gizleyeceğim. Sadece birkaç kişi özel yapacağım. Yani hepinize görüşürüz diletiyorum. Umarım yeni yılınız daha güzel bir yıl geçirirsiniz. 2025 13 13 14. günü o zaman. Umarım senin için daha iyi bir gün olur. Ayrıca benim için de daha iyi bir gün olsun yeter. Yeter yani. Ben burada bitiriyorum. Hepinize bay bay.